Edirne'de bir sürücü dur ihtarına uymayıp gaza basınca ekipler peşine düştü. Dakikalarca süren kovalamaca kazayla bitti. Sürücü yakayı ele verince polisten neden kaçtığı da anlaşıldı.
Onlar önde, polis arkalarındaydı. Nefes kesen kovalamaca kazayla sonlandı. Ehliyetsiz sürücü ortalığı birbirine kattı.
Şaştım kaldım bu işe yani.
İçinde iki kişinin olduğu araç dün gece denetime takıldı. Sürücü dur ihtarına uymak yerine polisin üzerine sürüp kaçtı. Ekipler peşlerine düştü ama kovalamaca uzun sürmedi. Kaçan araç önce polis aracına, sonra da bir sitenin giriş kapısına çarptı. Araçtan inen iki kişinin on sekiz yaşından küçük ve ehliyetsiz oldukları ortaya çıktı. Üstelik araçta bir de ruhsatsız silah vardı. İki genç hakkında işlem başlatıldı.